Arkadaşlar, sizlere burada net bir yorum yapacağım. Bu net yorum yapmadan önce sizlerden bir tane ricam var. Kanala abone olunuz ve videoyu beğeniniz. Başka bir ricam yoktur. Ayrıca kısa vadeli işlemleri yaptığım ücretsiz Telegram grubuna da yorumlardaki linkten katılabilirsiniz. Günlük sadece 100 kişiyi kabul ediyorum. Borsa İstanbul öyle bir yer ki bir saat sonrayı bile tahmin etmek neredeyse imkansız. Kıymetli arkadaşlar, bugün borsamızda son bir saatte çok ciddi şekilde bir toparlanma geldi. Borsamız sabah açılıştan beri vadeli tarafının negatif olmasından dolayı spot piyasada negatif şekilde bugün düşüyordu. Son bir saatte ciddi bir alıcı gelerek ABD piyasalarının biraz böyle yukarı yönlü ivmelenmesiyle birlikte %1 civarı alıcı geldi ve borsamız BIST 100 9985 bölgesinde %0.37'lik bir düşüşle kapattı. Fakat bunda etkili olan bazı sektörler vardı. Bankacılık sektörü. Bankacılık sektörü gün içerisinde %1'lik bir düşüşe imza atarken kapanışa 2 saat kala ABD borsalarının açılmasıyla birlikte artı 0.50'lik bir kapanış yaptı. Elbette ki bankacılık sektörünün endeksimizde ağırlığı oldukça yüksek. Bu yüzden de borsamızı yukarı yönlü taşıdı. Bugün yine geçtiğimiz günlerdeki sizlere bahsettiğim olay gerçekleşti. Borsamızda yine illüzyon oldu arkadaşlar ve bu illüzyonu da hepimiz hayranlıkla izledik. Değerli arkadaşlarım, bugün sizlerle birlikte borsamızın teknik analizine bakacağız. Daha sonra alanlara, satanlara, düşenlere, çıkanlara hepsine bakacağız. Yarın nasıl bir senaryo gerçekleşebilir? Önümüzdeki günlerde neler olabilir? Bunların hepsini sizlere paylaşacağım. Ayrıca sizlerle paylaştığım Eksun Gıda hissesi vardı arkadaşlar. Eksun Gıda'nın teknik analizine de birazdan bakacağız. Yarın o hissede endeksin yukarı yönlü hafif tepki vermesiyle birlikte de güzel gelişmeler olacaktır diye birazdan sizlere detayları paylaşacağım. Öncelikle gelin bugün aracı kurum işlem hacimlerine bakalım. Şöyle bir güncelleyeyim ben burayı. Çok şaşırtıcı bir şey oldu. Çünkü borsamız bugün negatif kapattı fakat en iyi alıcılardan pozitif net hacimde Bank of America gelmekteydi. Hem de neredeyse 2 milyara yakın bir net pozitif hacimde kapattı. 1.7 milyar, 1.8 milyarlık alışla kapattı. İkinci sırada Yapı Kredi 450 milyonla kapattı. 350-390 milyonla Halk Bankası gelmekteydi ve Vakıfbank da 230 milyonla bugün net pozitif hacimdeydi. Satanlara baktığımızda ise TEB gelmekte. 1.7 milyarlık satış yaptı. Yatırım Finansman 446 milyonluk satış yaptı. Info 421 milyonluk satış yaptı. 3. sırada geliyordu ve Garanti BBVA da 382 milyonla 4. sıradaydı. Bugün borsa bu düşüşü yapmasına rağmen en iyi satıcı konumunda olanın Bank of America değil de TEB gibi başka bir kurumun olması bizler için oldukça pozitif bir haber. Bunu öncelikle söylemek istiyorum arkadaşlar.
Gelin şimdi sizlerle birlikte sıcaklık haritasına kısaca bakalım. Öncelikli olarak düşenlerden başlamak istiyorum. Bosch Fren birkaç gündür yükselişini bugün satışla, hatta ciddi satışla geri verdi. İkinci sırada Anadolu Efes geliyor. Üçüncü sırada Arçelik. Dördüncü sırada Bin Yatırımlar Holding, Art Yazılım, Reeder, Anadolu Grup Holding. Bugün holdinglerde bir düşüş vardı. Ayrıca Mia Teknoloji, Koza Altın ve Borusan Yatırım'da düşüşlerine devam etti. Borusan Yatırımı bugün artı 4,5'lardan artı 5'lerden satışını gerçekleştirdim. Düşen endekste 2,5-3 tavanlık bir yükseliş aldım. Bu da gayet iyi oldu. Otkar gelmekte. Alfa Solar geliyor. Düşenlere şöyle genel olarak baktığımızda arkadaşlar Sasa burada dikkat çekiyor. Cante her zamanki halleri. CV Enerji yine düşüşlerde. Bugün enerjiler de düşüş yapmıştı. Biraz daha baktığımızda Kardemir ve Ereğli de bugün sanırım negatif kapattı. Yanlış görmediysem. Yükselenlere baktığımızda ise Borusan yükseliyordu arkadaşlar. 5.3'lük yükselişiyle ilk sıradaydı. İkinci sırada İş Menkul Değerler dünkü düşüşünü bugün biraz tepki yükselişiyle yaptı. Enerya geliyor 3. sırada 2.41'lik yükselişiyle. Batı Çimento, Tekfen, Türk Telekom, Emlak Konut, Ülker, Çimsa, İşGEO, TSKB gelmekteydi. Bankacılık sektörü bugün dediğim gibi pozitif şekilde endeksimizi etkiledi. Burada mesela İşçe geliyor. Daha sonra Garanti Bankası burada geliyor. Halk Bankası geliyor. BIST 30'a da kısaca bakmak gerekirse BIST 30 genel olarak yarı yarıya kapattı arkadaşlar. Borsamızın, BIST 100'ün, endeksimizin teknik grafiğine bakalım. Arkadaşlar sizlere burada net bir yorum yapacağım. Bu net yorum yapmadan önce sizlerden bir tane ricam var. Kanala abone olunuz ve videoyu beğeniniz. Başka bir ricam yoktur. Ayrıca kısa vadeli işlemleri yaptığım ücretsiz Telegram grubuna da yorumlardaki linkten katılabilirsiniz. Günlük sadece 100 kişiyi kabul ediyorum. Sizler de oradan onay gönderiniz ve hızlı olunuz arkadaşlar. Günlük 100 kişinin içerisine katılmak için. Ters omuz baş omuz formasyonu mevcut. Yani tobo formasyonu mevcut. Nerede derseniz hemen sizlere gösteriyorum. Burada bakın sol omuz, daha sonra burası baş ve burada da sağ omuz gelişmekte arkadaşlar. Bir de elbette ki bizlerin boyun çizgisi var. Bu boyun çizgisine baktığımızda da yaklaşık olarak 10.130 ve 10.160 bandı arasından geçmekte. Yani burası bizler için önemli bir direnç bölgesi. Bu direnç bölgesinin geçilmesiyle birlikte yukarı yönlü atakların ciddi şekilde devam edeceğini düşünmekteyim. Ben borsamızda korkulacak durum olduğunu düşünmüyorum. Çünkü önümüzdeki gelişmeler pozitif gelişmeler arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Fitch Ratings'in kredi derecelendirme kuruluşunun Türkiye için not artışı geleceği söz konusu. Daha sonra ABD enflasyon verisi, daha sonra bizim Enflasyon verilerimizin iyi gelmesi, ABD'nin faiz indirimi söz konusu olması gibi gibi birçok olay var. Bu ay başlarını ben seviyorum, böyle birçok veri akışı geliyor. Bu yüzden de arkadaşlar borsamızın yönünün yukarı olduğunu düşünmekteyim. Bu hafta özellikle iyi geçeceğini düşünmekteyim. Çünkü negatif bir veri akışı yok ve borsamız güzel bir formasyon içerisinde yer almakta. Şu yorumu net şekilde yapabiliriz. Borsamız 10.150 bölgesinin üstüne atmasıyla birlikte burada arkadaşlar, hatta abartıyorum ben işleri. Burada kol gibi bir yeşil mum görebilirsiniz. Şöyle göstereceğim. Bu 10.150 bölgesinin, 10.160 bölgesinin geçilmesiyle birlikte burada böyle bir mum gözükebilir arkadaşlar. O yüzden buradaki fırsatları kaçırmayınız. Güzel hisselerde yerinizi alınız. Eksun Gıda'yı paylaşmıştım. Eksun Gıda bugün güzel şekilde borsanın düşüş yaptığı bir günde artı 0.88'lik bir yükselişle, yaklaşık olarak %1'lik bir yükselişle kapattı. Gün içerisinde %3'lere kadar varan bir yükseliş vardı arkadaşlar. Daha sonra da ufak bir düzeltme yaptıktan sonra günü kapattı. Peki Eksun'da durumlar nedir? Eksun'da herhangi bir gelişme var mı? Gelin sizlere onu anlatayım arkadaşlar. Bu arada boğazım biraz rahatsız. Ufak bir gıcıklanıyor. Ses böyle bir cızıltılı geliyorsa ya da ara ara öksürüyorsam ki ben onları keserim ama kusura bakmayınız. Burada baktığımız zaman bu düşen trend yukarı yönlü kırıldı. Tekrardan aşağı yönlü geldi. Tekrardan yukarı yönlü kırıldı. Yani garip bir kapanış oldu. Bakın arkadaşlar, burada tam ne altında ne üstünde, tam olarak üzerinde bir kapanış geldi. Ben bu kapanışın yarın yukarı yönlü sert fiyatlaması gerektiğini düşünmekteyim. Yarın borsanın yönünün yukarı olduğunu düşünmekteyim. Ayrıca bu hissenin de yönünün yukarı olacağını düşünmekteyim. Bakın, tavan tavan giden hisselere ya da çok ciddi şekilde prim yapmış hisselerin arkasından koşmayın. Mesela örnek veriyorum, Eksun Gıda benim sizlerle paylaştığım hisse. Hisse halka arz fiyatında. Bir hisse buradan alınmaz da nereden alınır? Daha sonra bu ay içerisinde bilançosunu açıklayacak. Bir gıda şirketinin enerji yatırımı olur mu diye sormayın. Bu hissenin, bu şirketin enerji yatırımı var ve aylık olarak 15 milyon elektrik giderini İzmir Bergama'daki elektrik santrali yatırımından karşılayacak. Daha sonra arkadaşlar sektörünün lideri %30 civarında ihracat oranına sahip, yani dövizle de bilançosuna gelir katıyor. Daha sonra piyasa değeri oldukça küçük, yani bebek bir şirket. Sermayesi orta büyüklükte, piyasa değeri küçük olduğu için hissenin yükselme potansiyeli oldukça fazla oluyor. Ayrıca varlıklarına, öz kaynaklarına baktığımız zaman piyasa değeri kadar neredeyse varlıklarının olduğunu görmekteyiz. İyi derecede büyüme potansiyeline sahip olan bir hisse olarak karşımıza çıkmakta. Dilerseniz alabilirsiniz, dilerseniz satarsınız. Orası beni ilgilendirmez fakat Ben bu hisse 7 bölgesinin üstünde günlük kapanış yapabilirse tavan tavan gideceğini düşünmekteyim. En azından birkaç tavan gittikten sonra 8-8.50 bölgelerinden satışını yapacağım, bilginiz olsun. Dilerseniz sizler de alış yapabilirsiniz. Kıymetli arkadaşlarım, benim sizlere anlatacaklarım, aktaracaklarım ve öğrendiklerim, paylaşacaklarım bu kadardı. Herhangi bir yatırım tavsiyesi olmadan bu kadardı. Sizler videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Ayrıca Telegram grubumdan hızlı işlemlere yer veriyorum. Dilerseniz siz de ilk 100 kişi arasında yer almak için yorumlar kısmındaki linkten Telegram grubuma katılma isteği atabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, her şey gönlünüzce olsun. Burak Aktaş sevgilerini ve saygılarını sunar.